Kur'an-ı Kerim bir dua kitabı. Hazreti Peygamber de bunun en güzel uygulayıcısı. Hem duanın felsefesini bizimle paylaşıyor, hem de nasıl dua edeceğimizi ve ne şekil, neleri istememiz gerektiğini bize örnekleriyle gösteriyor. İşte Peygamberin nazara verdiği hususlardan birisi şu: Allah'tan afiyet istemek. Bir defasında Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. La yureddu dua'u beynel ezâni vel ikâme. Ezanla kamet arasında yapılan dua reddedilmez. Gıyle mâzâ negul ya Resulallah? Denildi ki ya Resulallah, e, o zaman ne diyelim? Yani ezan kamet arasında nasıl dua edelim? Gale, Resulullah dedi ki selullahel afiye fid dünya vel ahire. Allah'tan dünya ve ahirette afiyet isteyin. Demek afiyet istemek en güzel dualardan birisi. Bir de tamamı nimet, nimetin <clears throat> hakkımızda tam olması, tamamlanması. Bununla alakalı şöyle bir olaya hadis kitaplarında yer veriliyor. Semiya Resulullah raculen yegul. Resulullah bir adamın şöyle dediğini duydu. Allahümme inni es'eluke tamamen ni'me. Allah'ım ben senden tamamı nimet istiyorum. Nimetin tamam olmasını. Fakale, Peygamber bunun üzerine dedi ki ma tamamun ni'me. Nimetin tamamı ne? Bununla ne kastediyorsun? Gale, o da dedi ki davetun da'avtu biha ercu biha'l hayr. Bu bir dua. Ben bununla hayır ummaktayım. Bu şekilde cevap veriyor. Gale, Resulullah da dedi ki fe inne tamamen ni'me duhulul cenne. Nimetin tamamı, tamamun ni'me cennete girmektir. Vel fevzu minen nar ve ateşten kurtulmaktır. Evet, dünyada bir takım nimetler elbette var ve bize veriliyor. Ama kamil manada nimet, bu nimetlerin tamamlanması cennetle gerçekleşecek. Ateşten kurtulup cenneti kazanabilmişsek, cennete girebilmişsek artık tamamun ni'me, nimetin tamamlanması bizim için gerçekleşmiş oluyor. Ve yine Peygamber aleyhissalatü vesselam bir başkasının şöyle dediğini e, duydu. Ya zel celali vel ikram. Yani ya zel celali vel ikram, ey celal ve ikram sahibi anlamında e, Allah'a böyle e, hitap ediyor. Fakale, Peygamber ona dedi ki gad üstecibe leke fesel. Duana icabet edilmiştir. Ne arzu ediyorsan durma iste. Yani demek biz elimizi kaldırıp ya zel celali vel ikram, ey celal ve ikram sahibi dediğimizde kapılar açılıyor ve o duaya icabet ediliyor. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam bir başkasının şöyle dediğini işitti. Semi'a ahar yegul, bir başkası şöyle diyor, şöyle işitti Peygamber. Allahümme inni eselüke sabr. Allah'ım senden sabır istiyorum. Fakale, Peygamber bunun üzerine dedi ki Seeltallaha Teala el bela. Allah'tan bela istedin. Feselhul afiye. Bunun yerine afiyet iste. Yani herhalde şöyle bir durum. Diyelim ki insan zor bir durumla karşılaşabilir. Bir belaya maruz kalabilir. Bir hastalıkla cedelleşebilir. Böyle bir durumda Allah'ım bana sabır ver. Allah'ım bana sabır ver, belayı istemek oluyor. Yani bu bende kalsın ama ben buna sabredeyim. Bunun yerine afiyeti istemek gerekiyor. Allah'ım bu hali benden al, bu kötü durumdan beni kurtar. Allah'ın lütfundan istemek duada önemli bir sır. Hazreti Peygamber şöyle buyuruyor. Selullah Teala min fadlihi, Allah'ın fazlından, lütfundan isteyin. Fe innallâhe yuhibbu en yus'el. Allah kendisinden istenilmesine muhabbet eder. Yani bizim Allah'tan bir şeyler istememiz Allah'ın seveceği bir durumdur. Ve eftalul ibade intizarul farac. İbadetin en eftali bir çıkış yolu beklemektir. Faraç böyle e, çıkış, intizar beklemek. Yani diyelim ki bir insan hasta, afiyeti elbette ister. Veya borç batağında borçlardan kurtulmayı elbette ister. İşte bu durumda, bu gibi zor durumlarda insanın bir çıkış beklemesi gerekiyor. Hani diyelim tünel karanlık ama tünelin ucu görüldüğünde artık aydınlık oluyor. Demek ki hayatta yer yer karanlık noktalar var. Hepimiz için bu geçerli. Bu karanlık noktalarda bulunduğumuzda bu hep böyle karanlık olacak demek değildir. Düşmez kalkmaz bir Allah. Evet, borcumuz çok olabilir. Hastalığımız e, iyileşmez gibi görülen bir hastalık olabilir. Bir takım daha başka sıkıntılar olabilir. Ama fereç kapısı açık mıdır? Evet, açıktır veya açılacaktır. Ve bu en eftal bir ibadettir. Hani bazıları nihilist bir felsefeyle aleme bakıyor, siyah bir gözlük takıyor, her şeyi karanlık görüyor. Ve bunlar genişlik zamanlarında bile darlık yaşıyorlar. Halbuki bir Müslüman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın işte düşmanları tarafından takip edildiği bir hengamede e, mağarada söylediği gibi Sevr mağarasında La tahzen innallaha ma'ana, üzülme, Allah bizimle beraber. Normal şartlar altında oradan e, kurtulmak çok zor görülüyor. İmkansıza yakın bir şey. Ama Allahu Teala e, kurtarıyor. Hazreti Musa ve yanındakiler Firavun ve adamları tarafından takip edilmiş. Önleri deniz, arkaları deniz gibi düşman. Peki bir kurtuluş yolu var mı? Normalde yol yok ama Allah denizde onlara yol açıyor. İşte hayat sürprizlerle dolu ve önümüz açık. Her ne kadar kapalı da görülse e, mutlaka bir yerden bir çıkış yolu olacaktır. Darda kalanlar bunu unutmamalı ve bunun da bir ibadet olduğunu, yani bir çıkış yolunun olduğuna inanmanın bir ibadet olduğunu göz ardı etmemeli. Bir de beddua var. Beddua kötü dua anlamında. Yani normalde dua ederiz ama beddua bu da hayatta zaman zaman. Peygamber şöyle buyurmuş. La ted'u ala enfusikum, kendinize beddua etmeyin. Yani kişi Allah belamı versin diyor, kendine beddua ediyor. Şöyle değilse gibisinden bazen bir şarta bağlıyor. Ve e, çok emin değilse de e, bunu söylememesi uygun düşer. Ve la ted'u ala evladikum, evladınıza beddua etmeyin. Diyelim ki evlat bir şekilde annesini babasını üzmüş olabilir. Böyle bir durumda işte ona Allah canını alsın demek, Allah belanı versin demek bu uygun değil. Allah seni ıslah etsin demek gerekir. Ve la ted'u ala hademikum, hizmetçilerinize beddua etmeyin. Ve la ted'u ala envalikum, mallarınıza beddua etmeyin. Mesela hayvancılıkla meşgul olanlar hayvandan böyle biraz inat gördüklerinde demediğini bırakmayanlar var. Bu olmaz. Onlara beddua edilmez. Onlar böyle ağzı var ama konuşması olmayan bize emanet edilmiş varlıklardır. Ella tuvafıka minallahi saate neylin fiha ata feyestecibu lekum. Ola ki Allah'ın duaları kabul ettiği saate rast gelir bu yaptığınız beddualar. İstediğiniz kabul edilir. Dolayısıyla bunları yapmayın, beddua etmeyin. İsmi Azam ile dua yapmak bu en makbul dualardandır. İlgili bir rivayette şöyle geçiyor. Semiyan Nebi raculen yegul. Peygamber bir adamın şöyle dua ettiğini işitti. Allahümme inni es'elüke. Allah'ım senden istiyorum. Bi enni eşhedü enneke. Şehadet ediyorum ki sen entallah, Allah'sın. La ilahe illa ente. Senden başka ilah yok.
El vahid el ehadus samet, sen ehad sametsin. Ellezî lem yelit ve lem yulet, ve senin evladın yok, yani veled sahibi değilsin ve öte yandan evlat da değilsin. Ve lem yekun lehu kufuven ahad, ve sana denk bir şey yok. Böyle dediğini işitti. Ya burada Allahu Teala'yı methediyor. İhlas suresindeki ifadelerle onun ehad samet olduğunu, ehad tek, samet her şey ona muhtaç, o ise bir şeye muhtaç değil anlamında. Fakale, peygamber bunu işittikten sonra dedi ki: Vellezî nefsi biyedihi, nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki lagad se'alallahu bismihil azam, bu kişi ismi azamla Allah'tan istemiştir. Ellezî ki izâ du'iye bihi ecabe, İsmi azamla dua edildiğinde Allah icabet eder. Ve izâ suile bihi a'ta, ve onunla istenildiğinde Allah verir. Burada İsmi Azam'ın bir tarifi de yapılmış. Allah'ın en büyük ismi demek. Allah'ın en büyük ismiyle dua edildiğinde Allah duaya icabet eder. Onunla istenildiğinde Allah verir. Tabi İsmi Azam hangisidir? Mesela orada Allah geçiyor. Allah ismi azamdır diyenler olmuş. Ve bir de Ehad Samet, Allah'ın iki ismi geçiyor. İhlas suresindeki ibareler geçiyor. Demek ki bunlarla Allah'ı bu vasıflarla vasfedip de istediğimizde en azından en makbul dualardan birini yapmış oluyoruz. Ve İsmi Azam hangisi? Bu net olarak netleştirilmiş bir şey değildir. Allah lafzı celali ismi azamdır denildiği gibi Hay Kayyum ismi azamdır diyenler var. Ferdun Hayyun Kayyum Hakem Adlun Kuddüs, altı isim Hazreti Ali tarafından ismi azam şeklinde nazara verilmiş. Bunlara dikkat çekenler var. Alâ külli hal Allah'ın esması isimleri, işte daha çok önde olan isimleri, onlarla dua edildiğinde demek ki dua kabul oluyor ve Allahu Teala istenileni veriyor.